Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Immortal'da oynayacağız. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da new video yayında bildirimleri açarsanız sevinirim. Siz de ucuz ve güvenilir biçimde kostüm alıp beni desteklemek isterseniz yorumlar ve açıklama kısmının en üstteki linkinden almayı unutmayın arkadaşlar. Yayına geçtiğim zaman Discord'dan haberini veriyorum. Twitch TV Berk Yüncü adresine canlı yayınlar açıyorum. Gelirseniz sevinirim. Bugün inanılmaz güzel bir Cypher maçı izleteceğim sizlere. Cypher'ımız rakibi bir tık sanki ağlatıyor arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza geçelim. Sonuna kadar izlerseniz sevinirim. İyi seyirler.
You can stand under my number, Ella. You can stand under my number, Ella, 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 A, A, A. Under my number, Ella, A, A, A.
Bak buraya çok yakıştı.
Jett on A long.
It's probably A. It's A.
Oh fuck.
Dolduruyorum.
Kamera devre dışı.
Under and long side. Long and city.
Bir düşman kaldı.
Unknown. Nice.
Ne oldu lan?
Do retake, guys. Sorry, I just.
Your problem. Hayır. <laughs> Not problem.
Yeah, if they ever rush A, we can always just play retake.
Your problem.
Yeah.
I arrowed.
I've got a molly for default.
Yeah, I arrow and for a second I just didn't realize it scanned all of them.
Böyle iyi. Bak buraya çok yakıştı.
Oh my, good knife.
Yes, sir.
Şu şuraya.
<laughs> Adam ol öyle.
Couple C. Just bait, just bait, just bait. Coming up C, running up right now.
Oh.
Watch out, garage.
I need heal. You have?
Kafes tetiklendi.
Yeah.
Running in right now.
Nice.
Watch out.
Yakaladım.
One garage.
Double door.
No one mid.
Kanka ya o kadar da değil moruk yani bu arada şakasız.
Burası. Dolduruyorum.
Satıyor muyuz? Oh, Cypher 1 HP boys.
Nice.
Nice. No 1 C. No, 1 C.
I'm actually putting a garage.
He's dashing. Dashing mi? He's dinked. Cypher.
Yeah, one's coming garage.
We're in a summer garage remain.
Let's double peek them, chat.
Can we get a gun?
He's dinked, he's dinked. Cut me.
Someone's on C.
He's 1 HP. 1 HP'sin. 1 HP.
One short.
I'm holding long.
Viper's got line.
Cypher low.
Both long, both long, both long.
Görüş kısıtlanıyor.
In the corner left.
Görüş sağlıyorum.
They put a thing on it, can't see.
One's left side long.
Neyse ne. Bir düşman kaldı.
Nah, he won it. It's gonna kill me. Yeah, nah. It would have killed me.
Fuck Viper.
Kanka one tap'i koymadın mı buradan sana gelip? One tap'i koymadın mı?
One there.
One mid.
Lütfen bana şuradan.
I'll get the guy mid.
I got ult. I got ult on B.
That guy's two mid.
No.
Yapmayın ama. Yapmayın ama beyler. Olmaz böyle.
Nice.
I got ult. Wait, wait. I can stop.
Running up B.
B?
It's B.
Yeah, they're running up.
It's wall, bro.
Well, they put walls, so they might be.
İndirdim.
One might be garage.
Help me.
It's mollied.
Nice, nice.
Coming A, short.
Ben sana ne diyorum abi? Sakura Vandal kankam, anladın mı? Sakura. Adamı deşiyor geçiyor yani.
Coming up A short. They're going A, both A.
Yeah, one side.
One was short, one was under heaven.
One under heaven.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Last.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Oh! Ucu ucuna kaçan turlara bir ayar alıyorum. Allah'ım kafayı yiyorum ya. Kafayı yiyorum ya.
Böyle iyi oldu.
Jett could go through mid.
One under. Here, here, here. He's sneaking B, I think.
Running long a lot. Just started the spike.
Oh. Tarz hocam.
There's right now.
Don't die, Sage.
Nice.
Good arrow.
Ve A'ya bu şekilde yatacaksınız. 1A, 1A.
Tuzağım yok, kafes tetiklendi.
By the way,
Come help me.
Yok edildi.
I'm giving up C.
Jet dashed, Jet dashed.
Alın bakalım herkes
A short somewhere.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Both there, both there.
Both in
Sage, no, Sage is in mid. Sage is in mid.
Oh my, don't show, boys. He's a maze.
Av başladı.
Kuvvet işareti bu. Çok oku.
Nice.
Well played.
Az kalsın tur gidiyordu abi. 2C, 2C, minimum 2C.
Kameram yok edildi.
3C.
Kafes tetik, tuzağım yok edildi.
They could be running up. There's a wall here, so I don't know.
Burası.
You gotta peek, you gotta peek. He's at 80.
Dolduruyorum.
And now Viper's can be back there too.
Oh my.
Görevin daha bitmedi.
Hey, double door, double door.
Garage, garage, garage.
Nice.
That timing.
Çekilin yolumdan.
No one see. On double door.
Tinked. Just one shot. Fuck.
Ortada düşman görüldü.
Kafes tetiklendi.
A lot coming up, eh?
İyileştir.
At least Cypher, eh?
Not
He could have. I think he just grabbed orb. Yeah, I think he just grabbed orb.
Coming up mid, coming up mid.
One double door.
I'm coming mid.
One here, one here.
Yeah, that Cypher's coming back.
Fuck.
He's gonna be mid window Cypher.
There's like two mid.
Two mid, one mid. Nice, nice. Another one mid.
He's left side mid right here.
Yeah.
Spike yerleştirildi. Burası.
Pushing city.
Nice. Good job.
I think it's C. There's nothing here, eh? A lot mid though.
One C.
Cypher is all in flank. Jet mid.
Ortada düşman görüldü.
Kullanmayaydın kanka keşke şimdi.
Just Viper one mid.
No one C.
I'm joining.
Can you go double door, Brimstone?
Nothing mid. Oh, inside, inside.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice.
Helal lan bize.
A'da düştü.
I think she's short. I think I hear her short.
Kuvvet işareti burada.
No, long. Has the CZ. Has the CZ. You can push her all together. Nice job. Grab that Reaver skin. That Reaver Vandal skin on the ground.
Yüküm kalmadı.
Yeah.
C'de düşman var.
Don't die, don't die, don't die. Push, don't die please.
Dolduruyorum.
Burası.
Av başladı.
Reyna C.
Tuzağım yok edildi.
That's up C.
Kafes tetiklendi. Sorun çözüldü.
Gel, help me, help me, help me.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Left side, left side, left side. He's dead. Never mind.
Bir düşman kaldı.
Jett was close right last time.
Spike C'de düştü.
Yeah, on site.
Nice. Oh be. Oo, Ego Vandal bak bunu da severim. Bak bunu da severim.
Bu yarının son turu.
Sakura ile karışık Ego olsun arkadaşlar, olsun mu? Olsun. Bak bu da güzelmiş kanka.
Sage can drop you.
Oğlum bu da güzel lan. Bir şey söyleyeceğim de.
Sağ ol.
Oy. Yeah, it's a.
Yeah.
<laughs> İşaretledim seni popondan kardeş. Yeah.
Right, they're going
I'm gonna use knives if they plant.
One more short.
Burası.
Nice, nice.
I killed one garage.
Three long, three long.
Three long, three long, three long.
<laughs> What the fuck?
Buldum.
One close here.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Last one here, last one here.
O ne lan öyle?
Tertemiz.
Nice. Abi yemin ediyorum Cypher'ım, benim Cypher harbiden can yakıyor arkadaşlar. Bir tık sert geliyor yani benim Cypher rakibe. Öyle bir sıkıntımız var.
Nice.
İleriyi tarıyorum.
There's one there, one there, Jett. One backside.
I need heal, I need heal.
Duman atıyorum.
Thank you.
Heaven one tag.
There's a lot on site already.
You wanna rotate back?
We can, we should.
Yeah, go back, go back.
Right, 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 right.
Nice.
C long, C long, C long.
C long?
I mean on site, yeah, default. Nice.
Kafes tetiklendi.
City rotating.
Bariyer kuruldu.
No, no, don't show Sage. Two.
Both of them, both of them.
Help me. He's dinked. Abi nasıl kanka, gözünü sevdiğiminin.
It's walled.
Bir düşman kaldı.
Close left.
<laughs> What the fuck are you doing?
Görüş sağlıyorum.
Dolduruyorum.
Left side Sage.
Görüldüler.
Jett A.
Wait. Maybe backside.
Kafes tetiklendi.
One A link. Oh my, 3A long. 3A.
No, come back.
On it, on it, on it.
Çok oku.
Bir düşman kaldı.
He's dead.
Last low, last low, last low.
He was A link, so.
Nice.
You're nuts.
Yokluğunu hissetmeyeceğiz.
Some probably pushed up Jett.
Ah! Oh! <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum sen? Allah'ın sapığına bakar mısın? Backside. One CT.
Yüküm kalmadı. İleriyi tarıyorum.
I'll hold flank.
Heaven.
1 7. 1 7. 1 heaven, 2 CT.
Journey.
Viper behind minus 78. Coming down long. Viper coming down long.
Viper long, I'm flanking her.
Cypher 1 HP guys.
Viper's coming down long.
Ayakta kalan son oyuncu.
I think Reyna, she's healing.
Yeah, my bad kanka, tabii senin bedin yani. Senin kötülüğün.
Bir düşman kaldı.
No, What?
Nice try.
Nice try.
He was on the.
He's always peeking.
Yeah,
One more.
Dünyama hoş geldin.
Peeking, peeking, peeking.
Burası.
That's here. That's here. That Viper ult's here. We need to go somewhere else.
Give a flank. Flank already.
I kill him.
Nice.
Nice. Might be at garage.
Bakalım herkes nerede?
We don't want them to get that res. We don't want them to get that res.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Abi ne yapıyorsunuz?
Saldıran başlangıcında düştü.
Aa tamam, almışlar lan, tamam güzel. Go see, go see, go see. Oh, play together boys.
Cypher's backside.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike C'de düştü.
Spike'ı aldım.
Duman atıyorum.
They Sage res.
Yeah.
Spike'ı yerleştirdim.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ayakta kalan oyuncu.
He's running. Ne yapıyorsun lan? Get not here.
Görüş sağlıyorum.
No, that's fucked up. Very nice.
Double door, double door, close, close, close. Here.
And
Three, three, three boys. What the fuck?
Dolduruyorum. Yüküm kalmadı.
Bariyer
Çok oku.
Res, res, res.
One garage, one garage.
Son 30 saniye.
Out garage, out garage.
Çekilin yolumdan.
Bir düşman kaldı.
Unknown, might be flank, might be. No, cannot be flank. There's a trip.
He's inside.
I did.
Nice. Oh be.
Round.
Perfect.
Okay, we are three guys.
Tuzağım yok edildi.
Double door.
Go, go. Cypher stay.
You can go get orb too.
Dolduruyorum.
Fish, can you take orb?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike A'da düştü.
Oh, fucking idiot.
Düşman görüldü. Spike bende.
Not very far.
Ayakta kalan son oyuncu.
Görevin daha bitmedi.
Bir anda olsa.
Are you idiot stupid?
Av başladı.
No idea where Cypher probably.
Backside, backside, backside. One backside, I think.
Burası.
Careful here.
Dolduruyorum.
İyi bilirdik. Spike yerinde.
One garage. Sage garage. Close left.
Görüş sağlıyorum.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Bakalım herkes neredeymiş?
Play from out.
Don't die boys. Oh my.
Bir düşman kaldı.
Garage, garage.
Last garage.
Step back, step back.
Nice.
Nice, nice. For the skin.
One crop. There's a lot there. I can't do anything about that.
Göremiyorum.
They're coming up there.
Kafes tetik.
Kill him.
Kafes tetiklendi.
He's in your thing. He's in your thing.
He's inside, he's inside. One under.
Can you heal me by chance?
Abi yapma kanka.
I'm gonna come up to you. I'm gonna come up to you. Can you hear me, Sage?
One short.
Sage, heal. Yeah.
Senin
Thanks.
Sage on short, one planting.
Spike yerleştirildi.
Wait, Sova.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my fucking.
Need to smoke off heaven.
Kuvvet işareti.
Play it, play it. He has got this shit.
Spike yerinde. Duman atıyorum.
One heaven.
Close on site. Close right.
Kafes tetiklendi.
5.
Just play time. Just play time. Don't worry about fighting him.
Heaven.
One heaven, two on site now.
Yeah.
Kamera devre dışı. Seni bir ben gördüm.
Just wait. Just wait.
Bir düşman kaldı.
Nice. Play together. Just wait. Just wait.
Ceset lazım.
Nice job, Cypher.
Thank you bro.
Son 30 saniye.
On double door.
Up. He ran up. He ran up.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh my. Nice.
We should play safe.
Duman indi.
Yeah, arrow it. Arrow it.
Oh, smoke.
Kısıtlanıyor.
The smoke is bad.
Kuvvet işareti.
Careful. Don't go, don't go, don't go.
Go, go, go. We need to play with
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Ah, backside fucking. Senin atacağın smoke.
CT 1.
He's back left. He's gonna do the jump up. He's gonna do the jump up on box.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu maçı aptal Sage yüzünden verdik. Bak şu maçı aptal Sage yüzünden verdik abi ama NT diyoruz arkaya, hiç sıkıntı yok. Bir defa 3'e 3, 4 defa alırken tur başına 0,8 öldürmeli. Takımımız arasında ikinci olduğumuz şu aptal gerizekalı var ya bak, bu mal yüzünden maçı verdiğimiz. Ama tabii de bu bir oyun, umurumda da değil çok fazla ama şu geri zekalı yüzünden maç verdiğimiz bir oyundu yani. Bu da böyle NT dediğimiz güzel bir mücadeleydi. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6'da yeni video yayında bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Ucuz ve güvenilir şekilde VP alıp beni desteklemek isterseniz yorumlar ve açıklama kısmı en üstteki linkinden oyunsun.com referans linkine tıklayıp alırsanız çok sevinirim. Twitch'te aynı zamanda canlı yayınlar açıyorum. Çekilişimiz var. Katılmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.